Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım her şey yolundadır ve haftanın son iş günü çok güzel ve verimli geçmiştir sizin için. Şimdi bu videoda hafta sonunu konuşacağız. Gelin beraber bir bakalım şöyle astrolojik anlamda bu hafta sonu bizi neler bekliyor, nasıl enerjiler var gökyüzünde. Ama her zaman olduğu gibi önce numerolojiyle başlamış olalım. Cumartesi günü 17.5.2025 tarihi karşımıza 4 sayısını çıkartıyor. Bu demek oluyor ki bu cumartesi günü için aslında hala hani bitiremediğimiz işlerimiz varsa burada bir fırsat yakalayabiliriz. Çalış, çalış, çalış diyor bize 4 sayısı. Biraz böyle çalışkanlık enerjisiyle alakalı. Arka planda o 4 sayısının böyle Satürnyen de bir tarafı var. Biraz ciddiyet, olgunluk gerektiren bir enerjiyi anlatıyor bizlere. 4 sayısı denge kurmayla alakalı. O yüzden birazcık burada gün boyunca o dengeyi korumamız önemli olacaktır. Pazar günü ise 18.5.2025. Bu tarih karşımıza 5 sayısını çıkarttığı için daha hareketli bir enerji söz konusu. Şöyle söyleyeyim, biraz daha meraklı hissedebiliriz. Yeni şeyleri keşfetmek isteyebiliriz. Daha çok sosyalleşeceğimiz bir enerjiyi anlatıyor. Aynı zamanda biraz da böyle özgürlük ilan etmek isteyeceğimiz bir enerjiyi anlatıyor. Biraz hak, hukuk, adalet temalarını biraz anlatan da bir sayı. Adalet duygumuz biraz böyle hassas olabilir bu anlamda, bu pazar günü özellikle. Ve arka planda Venüsyen bir enerji çalıştığı için 5 sayısında yine ikili ilişkilere burada bir vurgu var. Belki de bu pazar günü ikili ilişkiler açısından da önemli bir gün olabilir, bilginiz olsun. Ve astrolojik tarafına bakacak olursak zaten bu hafta sonu çok böyle önemli, hani güçlü enerjiler çalışacak gökyüzünde. İki tane ana enerjimiz var. Cumartesi gece netleşen Güneş-Uranüs kavuşumumuz var. Bir de pazar günü Merkür-Mars karemiz var. Bu iki majör enerji hafta sonuna domine ediyor olacak. Biraz bu anlamda çok kolay bir hafta sonu olmayabilir. Çok hatta böyle çok sakin, rutin, hani dingin bir hafta sonu değil bu hafta sonu. Epey böyle hararetli, hızlı, çok yoğun enerjiler içeren bir hafta sonu bizi bekliyor sevgili dostlarım. Ama şöyle sırayla bir gidelim. Ay hareketiyle başlamak istiyorum. Cumartesi gününü anlatırken Ay'a bir bakalım önce. Ayın ay düğümleriyle olumlu açıları var. Dolayısıyla demin de söylediğim gibi hani o 4 sayısıyla alakalı bir takım bitiremediğimiz işlerimiz varsa burada fırsatlar olabilir. Ay ay düğümleriyle olumlu açıda olduğu için gerçekten burada çok hani büyük engellere takılmadan işlerimizi halletme şansımız olabilir. Burayı kullanmaya çalışmalıyız ama aynı zamanda bu ayın da Şiron'la bir karesi de söz konusu. Özellikle o akşama doğru günün ikinci yarısında o enerji daha belirgin olabilir. Sağlıkla alakalı bazı zorlanmalar mümkün görünüyor. Burada biraz sağlığımıza dikkat etmekte fayda var bu anlamda.
Tabii sadece bedensel sağlıkta değil aslında, biraz da duygusal, ruhsal sağlığımız da burada hassasiyet içeriyor olabilir. Bazı böyle duygusal zorlanmalar yaşamamız mümkün olabilir. Belki bir takım travmatik olaylar yaşamamız mümkün olabilir. O yüzden biraz dikkatli olmalıyız bu anlamda sevgili dostlarım. Ve en majör etkileşime gelirsek eğer, Güneş-Uranüs kavuşumu aslında cumartesiyi pazara bağlayan gece netleşiyor ama zaten size şöyle söyleyeyim. O Güneş Uranüs'e yaklaştıkça bu haftanın ta başından beri aslında bu enerji aktif ve gitgide daha da büyüyor ve cumartesi ve pazar günü bu iki gün çok yüksek olacak dostlar. Hatta gece saatlerde ay da buraya üçgen açı yaparak bu enerjiyi, zaten oldukça yoğun bir enerjiyi daha da çok büyütecek, daha da çok gazlayacak, destekleyecek ay. Dolayısıyla buraya biraz dikkat etmemiz lazım. Güneş Uranüs kavuşumu olumlu mudur, olumsuz mudur konusuna gelirsek eğer, valla öyle bir kavuşum ki iki taraflı da çalışabilir dostlarım. Biraz sert bir kavuşum. Ben daha ziyade bunu biraz sakıncalı buluyorum bu kavuşumu. Çünkü çok da kontrol edemeyeceğimiz olayları anlatıyor aslında. Mesela kazalar açısından tehlikeler oluşturabilir. Çok böyle elektrik çarpıcı, ondan sonra böyle bir şok yaratan bir etkiyi anlatabilir. Çok sarsıcı olaylar getirebilir. Tabii ki bunun içinde depremsellik de var. İnşallah hani böyle bir şeyle sınanmayız bu kavuşum sırasında. Ama her anlamda sarsıcı etkilerden burada bahsetmek mümkün ne yazık ki. Şimdi depremselliğin dışında şöyle düşünebiliriz aslında. Belki çok böyle hiç beklemediğimiz bir takım konunun pat diye böyle önümüze düşmesi, şok edici bir takım gelişmeler, şok edici haberler duyabiliriz mesela. Bu kavuşum dediğim gibi hem kazalar açısından biraz tehlikeli bir zemin oluşturuyor, hem de şöyle söyleyeyim, hani çok böyle patlayıcı bir enerji, yani bir yangın, bir mesela elektrikle, elektronikle, internet bağlantılar, işte şimşekler, böyle elektriksel olaylar, gökyüzünde bile bunu çok hissedebiliriz. O yüzden şu çok faydalı olabilir. Topraklanmak. Gerçekten bu hafta sonu yapabiliyorsanız eğer bir su kenarına gitmek, bir böyle çıplak ayaklarla toprağa basmak, belki de bir ağaca sarılmak, biraz kulağa komik geliyor olabilir belki de size ama gerçekten faydasını görürsünüz. Biraz hani öyle biraz elektriksel bir hava olduğu için buna ihtiyaç duyabiliriz. Bedenlerimiz buna ihtiyaç duyabilir. Yapabiliyorsanız yapın mutlaka. Dışarıda vakit geçirme şansınız yoksa eğer bu pazar günü böyle doğal ortamda, yani hiç değilse şöyle bir duş almak, suyla haşır neşir olmak, o bile faydalı gelebilir sevgili dostlar size. Bu elektriksel havadan aletler bile, hani evdeki cihazlar bile şey yapabilir, etkilenebilir, bozulabilir vesaire, bir takım sıkıntılar. Özellikle elektrik hatlarında mesela bir takım arızalar vesaire, bunları duyabiliriz sevgili dostlarım. Peki yani bu bu kadar kötü müdür? Evet, mesela Güneş otorite figürleri, liderleri anlattığı için yine böyle garip, şok edici söylemler duyabiliriz bu hafta sonu. Liderlerden böyle öyle söylemler duyarız ki gerçekten şaşırırız. Böyle skandalvari bir takım konular söz konusu olabilir. Belki de bunları duyabiliriz. Bu anlamda hakikaten çok da iyi bir enerji değil. Ama Güneş-Uranüs kavuşumunun bir de çok harika bir tarafı daha var. O da şöyle, aslında aydınlanmayla ve farkındalık kazanmayla da alakalı. Yani şöyle bir şey düşünebilirsiniz. Yani aklınıza öyle bir anda öyle bir fikir gelebilir ki hani o evreka denilen tarzda gerçekten bir böyle bir kafamızın içinde bir ampul yanabilir. Bir anda böyle aydınlanabiliriz bir konuyla alakalı. Belki gündemimizde olan bir türlü çözüm bulamadığımız bir konuyla ilgili bir anda aha işte bu ya, tabii ben aslında bunu şu şekilde çözebilirim diyeceğimiz nokta varabiliriz. Bu kavuşumun enerjisiyle beraber buna ulaşabiliriz. Umarım öyle olsun. Bizim için hep böyle olumlu taraf çalışsın inşallah. Güzel farkındalık oluştursun. O hangi olaylar yaşayacaksak bu hafta sonu o olaylar sayesinde güzel bir şekilde farkındalık oluştursun. Bizi geliştiren olaylar yaşayalım inşallah diyelim. Bu böyle bir kavuşum. Pazar gününe baktığımızda işte şöyle bir durum var söz konusu. Pazar biraz daha zorlayıcı geçebilir ama sabah saatlerde güzel bir etki var. Ay Neptün'le orada seksili bir açı kuracak ve özellikle mesela sabaha karşı göreceğiniz rüyaları çok ciddi anlamda gerçekten not alın. Çünkü şöyle, hani geceden bir kavuşumdan bahsettik. Gece saatlerde o Güneş Uranüs'ün tam kavuşumuyla beraber aslında hem o etkiyle birlikte hem sonra sabaha karşı o Neptün'ün de desteğiyle çok sezgisel olabiliriz. Adeta böyle yukarıdan bir takım yardımlar, bir takım işaretler alabiliriz. Hatta o niyetle belki de rüyanıza, yani uykunuza yatarsanız eğer rüyada belki sizin için çok önemli bir soruyu böyle sorarak uyursanız eğer rüyanızda cevabı da alabilirsiniz. Sabaha karşı gerçekten spiritüel anlamda çok güçlü bir enerji çalışıyor olacak sevgili dostlarım, bilginiz olsun. Ancak işte geri kalanına baktığımızda pazar gününün geri kalanı biraz stresli görünüyor. Biraz da dediğime bakmayın, epey stresli görünüyor. Bu konuda uyarmam gerekiyor size. Öğlen saatlerde Ay Plüton'la kavuşuyor olacak.
Çeşitli krizleri anlatıyor. Çeşitli, yani burada çok da böyle hani şu şu konuda diyemeyeceğim. Herhangi bir konuyla ilgili böyle bir sabırsızlık, bir tahammülsüzlük yaşayabiliriz ve bu da büyük krizlere de sebebiyet açabilir. Günün genelinde zaten Merkür-Mars karesi de aktif olacağı için o da majör bir etki, yoğun bir etki. Özellikle Merküryen konularda sıkıntılar anlamına geliyor. Dolayısıyla iletişimle alakalı iletişim kazaları söz konusu olabilir. Birbirini yanlış anlamak, iletişim kurarken öfkenin domine etmesi bunu anlatıyor. Çok tahammülsüz olabiliriz pazar günü özellikle. Çok böyle kolayca sinirlenebiliriz. Hemen böyle barut gibi olabiliriz açıkçası. Hemen böyle parlamaya hazır vaziyette hissedebiliriz kendimizi. Burası sakıncalı bir enerji. Buna göre kendimizi ayarlamamız lazım. Biraz böyle o kontrolü elden bırakmıyor olmamız gerekiyor. Çünkü hakikaten çok çatışmalı, çok kavgacı böyle bir enerji var bu pazar günü. Özellikle öğleden itibaren daha da böyle daha da stresli bir hal alıyor. Bunun yanı sıra da Merkür-Mars karesi tam anlamıyla trafik kazası demektir aslında dostlar. Dolayısıyla özellikle trafikte olacaksanız eğer ekstra dikkat etmenizi tavsiye ederim. Çeşitli trafik kazaları küçüğünden büyüğüne kadar, sadece trafik kazaları da değil, genel anlamda kazalar için, çünkü hani bir taraftan da Güneş-Uranüs kavuşumu etkili. Genel anlamda dediğim gibi bu hafta sonu çok böyle kazalarla iç içe olacakmış gibi görünüyor. O yüzden çok çok dikkatli olmamız gerekiyor bu anlamda sevgili dostlarım. Videomu ben burada tamamlayabilirim aslında. Çok da uzatmaya gerek yok. Bu hafta sonu çok kolay, çok sakin bir hafta sonu değil. O yüzden demek ki bizim birazcık daha sakin olmamız gereken bir hafta sonu. Umarım zorlayıcı etkilere rağmen o Güneş-Uranüs kavuşumunun o güzel tarafı, farkındalık, aydınlanma olan kısmını daha çok yaşamış oluruz bu hafta sonu. Hepimiz için dileklerim bunlar. Güzel bir hafta sonu olsun hepimiz için. Ve eğer siz de diyorsanız ki ben zaten bu hafta sonunun en iyi, en yüce olasılığını yaşamayı seçiyorum. O zaman biliyorsunuz sevgili dostlarım, Instagram hesabımda Theta Healing yöntemiyle his yüklemeleri paylaşıyorum sizinle ve bu hafta sonu özel hissi siz de almak istiyorsanız eğer bu günlük videodan hemen sonra ayrı bir post olarak paylaşacağım. O his yüklemesi postunun altında yorumlarda evet yazmayı unutmayın. Bu sayede bu hafta sonuna özel his size de yüklenmiş olacaktır. Siz de almış olacaksınız. Kendinize çok iyi bakın ve artık bir sonraki görüşmemiz pazar akşamı olacak. Pazar akşamına kadar kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.